Bir son dakika gelişmesi var. Hemen onu aktaralım. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli sosyal medya hesabı Twitter'dan paylaştı bu bilgiyi. Antalya, Manavgat ve Gündoğmuş yangınları kontrol altına alındı. Soğutma çalışmaları devam ediyor bilgisini kamuoyuyla paylaştı. Bakan Pakdemirli, günlerdir büyük bir özveriyle yangınlarla mücadele eden ormanın kahramanlarını yürekten kutluyorum notunu da aktardı. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, Antalya, Manavgat ve Gündoğmuş yangınları kontrol altına alındı. Soğutma çalışmaları devam ediyor. onuncu günde kontrol altına alındı. on günü artık geride bıraktık o bölgede. İlk olarak yangınlar Türkiye genelinde Antalya Manavgat'ta dört ayrı noktada başlamıştı. Gözümüz kulağımız o noktayı takip ederken farklı alanlarda da eş zamanlı yangınlar başladı. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, Antalya, Manavgat ve Gündoğmuş yangınlarının kontrol altına alındığını, şu an için soğutma çalışmalarının devam ettiği notunu da paylaştı. Aynı zamanda orman kahramanlarını da verdikleri, günlerdir verdikleri bu büyük özveriyle ilgili olarak da yürekten kutluyorum notunu paylaştı şu saat dilimiyle sosyal medya hesabı üzerinden. Ekranlarınızda iki görüntü görüyorsunuz. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli'nin bir yanda sosyal medyadan paylaştığı mesajı, diğer yanda ise Demirören Haber Ajansı'nın geçtiği görüntüleri, havadan kuş bakışı görüntülerle dumanlar hala da bazı noktalardan yükseliyor ama soğutma çalışmaları da bir yanda devam ediyor. Hem havadan hem de karadan. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da tüm notları, bilgileri aslında bugün için öğle saatlerinde Cuma namazı çıkışında aktardı. yüz doksan altı yangın kontrol altına alındı dedi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. beş ilde on iki orman yangını ise hala da devam ediyor dedi Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Termik santralle ilgili günlerdir takip ediyoruz Muğla'daki termik santralleri. Geçtiğimiz gün akşam saatlerinde tüm Türkiye'nin yüreği ağzına geldi. Kemerköy Termik Santrali'nde neyse ki alevler kontrol altına alındı ve korkulan olmadı. Diğer santraller içinde aynı şeyi bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan söyledi. Termik santraldeki gelişmeler olumlu devam etmektedir. Şimdi dönelim bölgeye. Demirören Haber Ajansı muhabiri Alparslan Çınar bize son bilgileri güncelleyecek. Alparslan, sözü sana bırakıyorum.
Alparslan, sesimi duyabiliyor musun? Zaman zaman arkadaşlarımızla bir bağlantı sorunu yaşayabiliyoruz. Dağlık arazideler haliyle telefonlarında bazen çekmeyebiliyor. Görüntülerimiz de bu nedenle düşebiliyor. Teknik sorunlar oluşabiliyor. Alparslan yeniden bizi duyduğunda, irtibat kurabildiğinde hemen Alparslan Çınar'a döneceğiz. Ama ben bilgileri güncelleyeyim şu an için. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli son bilgiyi paylaştı. Yangının ilk başladığı noktada. Hatırlarsınız bundan on gün önce Antalya Manavgat'ta dört farklı noktada aynı dakikalarda, aynı saat diliminde yangınlar başladı. Ekipler tüm hızıyla o bölgelere kontrol altına almaya çalışırken yurdun farklı noktalarından farklı yangın haberleri geldi. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli de o yangın haberini alır almaz Antalya Manavgat ilçesine ilerledi ve bize ilk günden itibaren Antalya Manavgat'tan son bilgileri, son verileri paylaşıyor Bakan Pakdemirli. Şu anda da Antalya Manavgat ve Gündoğmuş yangınlarının iki yangının kontrol altına alındığını ama şunun altını çiziyor Bakan Pakdemirli, soğutma çalışmaları devam ediyor. Soğutma çalışmalarının da olumlu yönde ilerlemesini hepimiz bekliyoruz. Tüm uzmanların belirttiği gibi yangında oluşabilecek en ufacık bir kıvılcım, bir kozalağın başka bir noktaya bir kıvılcım sıçratması sebebiyle söndürdüğümüz alan hem yeniden yanabiliyor ya da ormanın farklı bir alanında yangın çıkabiliyor. Ama şu an için bu durum Antalya Manavgat'tan sevindirici. Ee, bu bilgileri de aktarmış olalım. Döneceğiz, o noktadan bilgileri alacağız yeniden.